Selamun aleyküm. Allah kabul etsin.
Sağ ol beyim. Nasıl da sıra sıra gidiyorlar bak. Nizami bir hayvan karınca. Allah'ım çok özenerek yaratmış. Aleykümselam. Aleykümselam.
Dayı, biz seni niye ziyarete geldik biliyor musun? Seyis Ahmet için. Ben onun oğlu sayılırım. Sen öldüğünü görmüşsün. Nasıl oldu? Nasıl öldü Seyis Ahmet? Anlatır mısın?
Aleykümselam. Aleykümselam.
Seyis Ahmet, bir defasında anlatmıştın ya bana. Demiştin kaza değil.
Evet, evet kaza değil. Sola sola koşan atlara andolsun ki kaza değil. Aleykümselam. Aleykümselam.
Dedim sana Ömer işte takılıp kalıyor bile.
Neden sürekli burada? Neden sürekli burada buluyorsun? Hiç sordun mu?
Yok.
Dayı, bu böyle olmayacak. Gel, gel bir yemek yiyelim, bir şeyler içelim beraber, bir oturalım.
Olmaz. Kime bırakacağım karıncaları, kime? Atlar karıncaları ezmez mi? Seyis Ahmet'i de ezmediler mi? İlişmem bana. Bir yere gelmiyor. Elleşmem bana.
Kusura bakma dayı. Kusura bakma. Gitmek yok. Nerede ezdiler Seyis Ahmet'i?
Şurada. Şurada işte, şurada. Seyis Ahmet. Seyis Ahmet karıncaları sokmuyorum o yana.
Bugün ben Celal Ağa'nın oğlu Ömer değilim. Feyzo size söylemiştir. Babama da karşı çıktım. Sonu ne olur bilinmez. Vardım düşündüm, kurdum düşündüm. Bir yiğit başı dara düşünce yarenlerini alsın denilmiş. Ben sizi çağırdım ki başka çarem kalmadı. Merdo'yu aldılar bizden. Latif aldı. Kibirle, hiç günah yokken aldı. Ben bunun hesabını sormaya ant içtim. Siz de benimle ahd etmeye, ant içip ahiretlik olmaya var mısınız? Varız. Celal Ağa toprağınızdan edecek sizi. Evinizden, yuvanızdan, ekmeğinizden olacaksınız. Ben bir günlük değil, bir ömür çıktım bu yola. Yolun sonuna kadar gelmeye var mısınız?
Ağam! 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 Ömer ağam adam toplamış. Devranoğullarına karşı yürüyeceklermiş.
Bir bilmediğin bir şey söyle Şehmuz. Ya ne yapacaktı ya?
Öyle değil ağam. 10 adam toplamış, yanına almış. Ahiretlik olmuşlar, ölümü göze almışlar.
Ağam bir sıkıntı mı var? Ben de geleyim mi?
Her şey bitmişken bu delilik de nereden çıktı baba? Candan susamış ya bu adam.
Halis.
Buyur beyim.
Adamları topla. Yer üstündeki işlere mukayyet ol. Kadri, sen de yeraltı işlere bak. Depolarımızı, hanelerimizi, her yeri kontrol altına al. Cana mı gelecek, mala mı gelecek belli değil. Anladınız değil mi? Hadi gidin.
Hadi hadi toplan. Gidiyoruz hadi. Toplan.
Kahya, Kahya.
Konağın karşısındaki tepeye hizalanmışlar. Lakin haber geldiği gibi 8 adam yok, 5 adam var.
Ömer başlarında mı?
O yok beyim. Ne yapalım? Yürüyelim mi üstlerine?
Konağa saldıracağımızı düşünecekler. Üstümüze yürürlerse ne âlâ.
Saldırmayacak mısın?
Hayır emmi, konağa değil. Konağa saldırmak onlar için kurgak olur. Ben onları hiç beklemediği yerden vuracağım.
Ağam, çiftlik, kumaş deposu hepsine baktık çıt yok ağam.
Başına adam koydunuz mu?
Koyduk, koyduk ağam. Zaten Latif Bey'in adamları orayı koruyor yani, güvende.
E ya Celal Ağa? Seni durdurmak isteyecek.
Doğru. Sulh yapıldığı için Latif'e ait ne varsa korumaya çalışacak. Ama benim Latif'in mallarına gözüm yok emmi. Onlar bunu anladığında her şey için çok geç olacak.
Ne yapacaksan Ömer? Ne yapacaksan acaba?